İş dediğin Aras mıydı? Ona mı gittin?
Evet.
Eh!
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Yağmur duyacak. Neden bu evde olduğunu unutma. Ben unutmuyorum çünkü.
Her şeye evet. Ama Aras'ı hayatımıza sokma.
Buna ben karar veririm. Tıpkı senin Ece konusunda karar verdiğin gibi. Bana danışmadığın gibi.
Senin bir işin var. Büyütmek istiyorsan, farklı alanlara geçmek istiyorsan sana destek olurum. Aras'a gerek yok.
Çok geç. Biz sözleşme imzaladık.
Şimdi arayıp vazgeçtiğini, sözleşmeyi iptal ettiğini söyleyeceksin.
Öyle bir şey yapmayacağım. Yarın birlikte çalışmaya başlıyoruz.
Beni delirtmek mi istiyorsun? Hiçbir koşulda. Ne iş hayatında ne de özel hayatında Aras olmayacak. Anladın mı?
Niye? Unuttuğun küçük bir ayrıntı var. Ben özgür bir kadınım.